Şu anlık dörtlü girdim. Nasıl oldu anlamıyorum ya. Kardeşim ya. İyi lan iyi. Mükemmel mükemmel mükemmel. Agalar mükemmel babacım. Arkadaşlar bu benim ilk sesli videom. Şimdi başlayalım. Dur ben şurada şu prizi bir düzeltmem lazım. Şöyle oynayacağım da. Şarjı bir düzelteceğim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz babacım. Arkadaşlar ölürse kusura bakmayın valla ben rank asıyorum Asus'tasına. Yarın da video gelir. Söyleyelim. Dörtlü takım giriyorum. Direkt ben, çünkü birli girince hemen ölüyorum. Alışkanlık olmuş bende. O yüzden ben de girdim. Ama normalde birli girmem lazım. Bak. Bak. Dörtlü girince botlar geliyor babacığım. Bu ne ya? Kulaklıktan şey yapacaktım da ben yüzümü göstermeye utanıyorum biraz. Utanmasam vallahi istediğim kadar gösteririm ama. Az önce lobideyken Kayles abiyle biliyorsanız yani onu takip ederseniz tanırsınız. Babacım. M4'ü bir çek. Ananı avradını. Aşağıda biri. Ananı dur. Dur lan dur dur dur. Helalsin be. Şu AKM de senin az önce lobide çıkardım. Kayles abiyle beraber. Şöyle iyi. Ekranı iyi böyle. Bir dur biraz daha ses açalım da. İki leş babacım mükemmel.
Arkadaşlar size ben şimdi hassasiyet vereceğim. Hassasiyetine bakarsanız sevinirim. Oradan hassasiyet vereceğim. Mükemmel bir hassasiyetim var babacım. İşte öyle. Ne yapacaktım ben? Ha, şu loot şeyini. Şöyle yapalım mı? Daha dur, yanlış yaptım şurayı. Çok kill çalıyorlar. Yine de olsun da çantam nerede? Ha. Yine de olsun. Bir şey olmaz. Sadece oynamak önemli. Şu adam var ya, şu bak. Şu iyi oynuyor. Şu iyi oynuyor. Desenine bak oğlum, adam filan mı? Bu ne kardeşim? Şöyle yakınlayayım bakayım kameradan, güzel güzel. Arkadaşlar bu arada ben telefondan yüklüyorum ama kameram GoPro. Adı neydi unuttum mu? Şu dürbünü babacığım. Heh. Hadi oğlum, şuraya basınca oluyor bak. Şu biraz büyütmem lazım. Tamam. Dur hatta MG falan şey yaparsa. Ya yok ya, MG oynamam ben. P90 çekeceğim ben buradan. Hemen bir şekilde. Babacım ekran iyi mi? Ekran iyi mi? Chat. İyi, bir de yeni şarj aldım. iPad de yeni. Hadi sen aç. iPad 9. nesilim var zaten de. Hadi logoyu falan büyüttüm. İşte 9. nesil, 10. nesil de kardeşim P90 P90. Bak P90'ı ben alayım. Bak P90, P90'ı ben alayım. P90'ı ben alayım. P90'ı ver. P90'ı ver. Ya kanka ya, niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Tamam, alırım ben onu bunları. Ben 3x bulursam çok iyi olur bu arada. Abicim.
İşte bu kadar şerefsiz herifler var. İnşallah YouTube'dan ban yemeyeyim. Oğlum 3x arıyorum ya. 3x yok am. Tövbe tövbe tövbe. Al tövbe. Kardeşim 3x yok. Kaldırma aldım mı ben bu arada? Aldık. Aldık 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 aldık. Mükemmel. Kaç paramız var babacığım? 5. Kötü kötü, çok kötü hem de çok kötü. Babacığım hem de iğrenç şu an loot. Şöyle geri açımdan oynayayım. İyi. MG ile ben güzel 1v4 atıyorum ha. Abi şu an 3x lazım. Para toplayayım biraz cığıma. Shit, yarın da video gelecek ama belki okuldan sonra gelirken atabilirim. Şu şey olana çok gıcık oldum ya. Şu bizim uçak sahibi vardı ya, zengin olan Firavunlu. Oh. Şu üstü saatliğini aldım. Zaten üst çok kötü şu an. Aa 3x lan. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbi. Nana miru miru. Babacım hem biz şuradan bir go çıkalım. Onlar çok pis DBS lazım şu an ya. Biz bu maç birinci de alırız. Ben bu arada As3'üm. Video çıkarmak için. Benim şu an YouTube kanalımda telefondan çekmiştim bu telefon. Yani telefondan. Şu anda kamera aldım. Ondan çekiyorum işte. Babacım. Öyle. Yok basmayalım. Boynum ağrıdı. Uf. Kamera duruşu kötü bu arada. Ananı avradını. Kameranın duruşu çok kötü bu arada. Geliştiririz, geliştiririz. Güzel olur, güzel olur. Şöyle olsa daha iyi de şöyle oynarım ben. Kamera aslında böyle daha iyi. Ananı. Dur, birisinde P90 var. Ya bak kilimi çaldı. O B B B. Arkadaşlar ben Kaylas abinin şimdi burada TikTok hesabını etiketleyeceğim. Elif ablanın da etiketleyeceğim. Biliyorsanız Elif ablayı. Çok bir efendi bir abladır kendisi. Çok seviliyordur. Oradan buna kalp yapacağım da. Kalp yapalım. Seviliyorsun abla. Seviliyorsun abla. Şu video bir çıksa çok iyi olur da. Aha.
Oğlum siz neden hep kilimi çalıyorsunuz ya? Kilciler. Kil çalan. Allah'ım ya. Kilimi çalıyorlar. Şerefsizler. Dur adam var. Ya bak çalıyorum. OPÇRR seni. Kardeşim bak rank kasıyorum. Bıraksana. Bak şu. Yakacağım da. Ben diyelim şimdi. Oo asa da bende. He, ne oldu ya? Arkadaşlar gözüküyor mu? Şöyle jiroskop var da yani ben çok iyi kullanırım. Fazla. Oğlum şöyle adam yok ya. Araba gidiyor. Adam. Nereden sıktın? Bir daha sık. Bir daha sık. Haydi. Neresin oğlum? Ya dur. Dur, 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 dur. Ha gördüm. Şurada. Ananı avradın adamı bak. Dur dur dur. Gittim acayip az bu arada. Nerede sıkıyorsunuz oğlum? Bak. La bot bile benden iyi oynuyor ya. Kavur bela. Aa ikiler. Nerede sıkıyorsunuz oğlum? Hepiniz bir yanda. Aha. Aha. Haydi lobiye. Ben 3x baba piro muyum? Ben hemen deveyle oraya bir oynayacağım. Deveyle hemen bir oynamam lazım oraya. Ananı yiyeyim. Nereden çıkıyorduk lan?
Gelin lan hepiniz gelin oğlum. Oy! HS gördün mü? Bu oyun böyle oynanır babacığım. Dur dur dur, acil git, acil git. Şunu almadan gitmem bu arada. Söyleyeyim. Şu devemle hemen ben bir Vanta go gidelim babacığım. Uy yalan çok pis oluyor bu arada. Arkadaşlar tam 4 maç atacağım. Cumba. Ben Rush'a gidiyorum. Ben Rush'sız oynayamıyorum ki. Ben Rush'sız oynayamam. Rush'sız oynayamam da çalıyorlar. Aa, şurada adam var. Al işte yani ben burada 6 killi çıktım ya. Bu ne ya? Ne yapayım ben şimdi yani, artı falan da vermeyecek ya. Aa, Astır olduk lan, çok iyi çok iyi babacığım. Bak adam aldı kilo, bak 24 kilo. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Dur bir. Abicim bir şey bakacağım ya. Ne yapıyorsun ya? Şam, Mesut Şam. Güzel. Bak ben yine 4 girdim, Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar şöyle jiroskop şey yapıyorum. Ta oğlum. Arkadaşlar TikTok hesabımı söylüyorum buradan. Hatta etiketli belki de koyarım ama büyük ihtimalle koymam. Şey yazın. S2G Robeo. S2G Robeo yazarsanız çıkar zaten. S2G Robeo yazarsanız çıkar babacım. S2G Robeo.
Arkadaşlar benim şu ilk başladığım telefon bu PUBG'ye. Şöylemesine oynuyordum. Şöyle. iPad'e alıştığımdan dolayı şimdi de öyle oynuyorum maalesef. Anam kafam gözüktü lan. Bu maçta bu arada birinci oluruz. Bu maçta bu arada birinci oluruz. Büyük ihtimalle. Kamera gözüküyor lan değil mi? Dedin dedin. Şöyle oynayayım. Şimdi atlıyorum hemen şu tarafa. Haydi haydi hızlı hızlı. Ben bir kere buradan böyle mesela atlarken aa da yanıma adam. İşte. Gel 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 buraya gel. Abicim ben virveye kaç atıyorum şu an? Bak kilimi çaldı. Kim çaldı onu? Hangi ORB? Mükemmel lan. 7 leş çektik. Uy mükemmel babacım. PUBG bu arada çok geç davrandığı için benim leşimi vermiyor. 8 oldu. Daha var. Biz şeyle ikimiz var burada. Ölsen sen bir var ya, of mükemmel olur babacım ya. Şöyle bir asistini çalalım. Son iki. Asist yapmasın benden düşer yoksa. Öbürü nerede? Ben rush'a gidiyorum. Ay. Arkadaşlar ben yüzümü en fazla bir aya falan gösteririm yani. Yorumlarda çok belirtilirse. Ne sıkıyorsun oğlum?
Baba Piro ben. Aa, Baba Piro ben. Ayağım gözükürse özür dilerim şu an. Tek kamera gözüküyor mu? Ben çok şey değilim. İyi. Büyük kamera gözüküyor. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı oraya hemen ID'mi bırakırım zaten. ID'yi bırakırım. Öyle. Baba Pro ben dur. Bütün lootumu atayım. Bak şimdi taktiği izle, taktiği çek babacığım. Al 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 al. Sanki ben bak dropshot'a gel. Tamam. Dropshot. Ya kardeşim bak senin ananı avradını kanı kıtıran senin kalabalığın. Hayır sakın sakın gelme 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 gelme. Salak. O taktiği benden öğrendin. Bir şey var benim mesela şunu. Bak aldım. Onu da aldım. Dur. Ben size benim almam lazım. He aldım. He ne oldu şimdi? Ne oldu? Talaşak. Şunun M4'ü he çaldım. Mermini çaldım. Sonra 3x'ini de çaldım. Aa mermisi iki tane var zaten oğlum. Ne yapayım yani. Bak ananı avradını senin. Git lan. Öldürürüm bak ha. Git lan. Sen bak senin ananı avradını. Allah Allah bak tabi bunlar benim hep peşime geliyor ya. Bir gidin kardeşim. Sizin şeyinizi falan ben veremem ya. Kusura bakmayın da. Erkekler yeniliğince pompik oynarmış. Aa kaldırma kiti verdi. Ananı avradını. Kaldırma kiti de veriyor ha bu. Bakayım kaldırma kiti var mı? Bende var. İyi mükemmel mükemmel. Kaldırma kiti de vurmak. Çok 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 çok. Hatta arkadaşlar kafamı göstereyim. Böyle. Gördüğünüz üzere yani. Yakın zamanda yüzümü de FT face çekerim zaten. Evet. Mikrofonla sesim geliyor mu? Şöyle bir etkinliğe atlayalım babacığım. 10 işimiz var, çok iyi. Etkinlikteyiz. Şuraya bir çıkarsam. Pusu.
Sen beni nasıl görmedin buradan ya? Onun canını ben azalttım. Çalma bak, onun canını ben azalttım. Çalamazsın zaten de. Hemen şunu bir asistini alalım. Güzel gidiyoruz ha. İyi. Face to face. Güzel babacığım. Bir kişi daha var, sakin. O da baygın olan zaten. Anahtar almamız lazım. Ben hemen şuradan çıkayım. Baba pırro. Babacım güzel sprey atıyoruz. Çok iyi. Uzak oynamayacağım ben artık. Rush'a gideceğim hep. Evet, hemen şuraya doğru yol alalım. Ben de salak değilim. Şuradan geleceğim. Al. Al. Haydi lobiye. Haydi lobiye. Geliyorum ama. Ananı avradını, bunlar iki. Haydi lobi kardeşim. Yatın oğlum. 1 v 4. Ona da uzaktan sıkayım mı diyeceğim ama. Ananı avradını.